Ben operatör doktor Ferhat İlen. Bugün sizlerle yüz germe operasyonu üzerine konuşacağız. Yüzümüz de diğer birçok organımız gibi zamanla yer çekimine yenik düşmektedir. Buna genetik faktörlerimiz, sigara kullanımı, stres, yaşam tarzı da etki etmektedir. Yüz germe operasyonundaki temel amacımız zaman içerisinde sarkan yüzü, gerginliğini kaybeden yüz dokularımızı mümkünse bir önceki yaşlarımıza getirmeye çalışmaktır. Bu operasyonu birçok şekilde yapabilmekteyiz. Bunlardan birinde saçın önünden başlayıp kulağın önünden devam edip kulağın arkasına doğru giden bir kesi uygulayabilmekteyiz. Bu şekilde cilt ve cilt altı dokuları germe işlemini sağlarız. Yeni jenerasyon dediğimiz bir diğer yüz germe operasyonunda ise herhangi görünen bir kesi olmaması için saçın içerisinden girip yüz dokularını ortaya koyarak orta yüz bölümü dediğimiz şu bölgeyi yukarı doğru asma işlemi uygulayabiliriz. Eğer boyun bölgesi ve çene bölgesinde de rahatsız olunan sarkmalar varsa bu operasyona saç arkası, saç içi ya da kulak arkası bir kesi eşlik ederek boyun germeyi de kombine edebiliriz. Burada hastalarımızın asıl isteği çok fazla iz olmamasıdır. Yüz germe operasyonu cerrahi esnasında yüzdeki sinir, damar gibi dokuların hassas bir şekilde korunmasını gerektiren bir operasyondur. Ameliyat sonrasında yapılan öneriler ciddi bir önem taşımaktadır. Size bir korse maske kullanımı önerilecektir, ilaçlar verilecektir ve belli cerrahi sonrası prosedürler anlatılacaktır. Bunlar uygulandığında çok daha konforlu bir süreç geçirilir. Bu ameliyat ortalama 10-15 sene etkili olacak bir operasyondur. Bu operasyon yüzde yapılan diğer işlemlere göre çok daha uzun süreli, kalıcılığı çok daha uzun sürecek bir operasyondur. Doğru teknik ve özenli cerrahi ile ameliyat sonrası ortaya çıkacak sıkıntıları minimuma indirmektedir. Bu operasyondaki amacımız daha genç görünen, daha canlı bir yüz yapısına sahip olabilmektir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.